Ya koş koş!
Medeni!
Ya koyunlara müşteri çıktı.
İstem abi! Koyunları iş yaparsın tamam.
Ya Sabri koş!
Vallahi Tekno, açık konuşmak gerekirse dur dur dur. Sen internet internet deyince ben pek umursamamıştım. Bu ne lan? Müşteri budur.
Yok abi o virüstür, onu kapat kapat.
Hey maşallah. İllik gibi virüsmüş ya.
Medeni onu ben alayım. Kusura bakmayın ev biraz dağınık.
Sen portakal yedin.
Ha portakal yedim.
Ee, neyse, müşteri nerededir?
Müşteri ya. Budur burada.
Kağıttadır.
He kağıttadır.
Ulan madem kağıttadır bizi ne koşturuyorsun buraya kadar ya?
Ne bileyim kardeşim, siz koşuyordunuz ben de sizin gazınıza gelip koştum yani.
Allah Allah.
Bir saniye. Alo? Evet. He. He. Diğer bir koyun için başka bir müşteri arıyor.
Ne? Müşteri mi arıyor? Ver ver bana ver. Alo. Selamünaleyküm. Ben kendim Sabri. Siz kimsiniz peki? Evet Hilmi Can Bey. Ee, Hilmi mi kullanıyorsunuz, Can'ı mı kullanıyorsunuz? Evet evet Hilmi Bey. Ee, bizim koyunumuz akranlarına göre çok güzel bir koyundur. Siz bizim koyunumuza talipmişsiniz zannediyorsam. Orayı para konusunda anlaşırsak el sıkışırız. Nasıl en son fiyat? beş yüz beş yüz. En son fiyat işte beş yüz. Ya bir oturalım konuşalım anlaşırız ya. Nasıl? Nerede? Oğlum bu adam ne diyor ya? Ben İstanbul'dayım diyor.
Ortak bir yerde buluşalım, ortak bir yerde.
Ee, şöyle yapalım Hilmi Bey. Biz e, Bolu Dağı yakınlarına gelelim. Koyunları biz orada size verelim, olmaz mı? Ne demek nasıl gelelim kardeşim ya? Sonuçta sen de bir alıcısın yani. Sen de bir yere kadar gelmen lazım. Ya araban yoksa ben ne yapayım ulan? Söz Allah aşkına ulan. Tamam ulan gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme şerefsiz. Seni...
Alo. Hilmi Bey. Merhaba. Nasıl? Ee, yok o telefon böyle şşş, o- o- olmuş. Onu, siz, onu bizim personelimiz zaten hepsi eğitimlidir. En az ilkokul üç mezunudur hepsi.
İlkokul üç. Sen üçsün.
Kargo koyununuz en geç üç gün içerisinde elinizde olacaktır. İyi günler.
Sattım.
Yani aslında müşterinin İstanbul'da olması gayet güzel oldu. Zaten diğer müşteri de İstanbul'da. İkisini ortak bir yere çağırıp orada halledersiniz işte.
Ulan madem diğer müşteri de İstanbul'da, bizi telefon başından niye uğraştırıyorsun ya?
He, senin yüzünden az daha diğer müşteri kaçırıyorduk.
Şeytan diyor ki al ayağının altına iyice bir çiğne ha.
Ya Teknocan sen niçin böyle yapıyorsun ya?
Arkadaşlar her şey Afyanine için.
Ulan.
Babana selam söyle.
La.
Selamünaleyküm Muhittin abi.
Muhittin abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam çocuklar.
Muhittin abi saçları şekil yapmışsın.
Allah Allah, ne yapmışım ki?
Ee, ya böyle orman yolu stili yapmışsın ya, onu diyor.
Ha, yeni abdest aldıydım, ondan olmuştur. Oldu mu?
Yok dur.
Heh, oraya iş yap.
Tamam, çok güzel oldu.
Her neyse. Siz ne yaptınız? Koyunları satabildiniz mi?
Valla sattık sattık. Tekno'nun çok yardım oldu sağ olsun.
Hadi hayırlısı. E kaça sattınız tanesini?
Vallahi tanesini beş yüze satmışız.
Yapma ya. İlaçların parası o kadar çok tutuyor.
Yani o civarda bir şeydir.
Allah yardımcınız olsun çocuklar.
Sağ ol Muhittin abi. Fakat sana da ufak bir işimiz düşmüştür biliyorsun.
Hafiye abla için.
He.
He.
E vallahi elimden gelen bir şeyse yaparım. Nedir?
E, Muhittin abi senin bu araba kaç basıyor acaba?
Hayırdır, niye sordunuz çocuklar?
Ya Muhittin abi bizim bu koyunları İstanbul'a götürmemiz lazım da araba lazım.
He.
İstanbul'a.
Ee, İstanbul'a.
He.
Madem başka çareniz yok, alın arabayı. Sabahleyin yola çıkarsınız. Ne de olsa Hafiye abla içindir.
Ya Muhittin abi senin ağzın ne diyor ya? Ben senin o bıyıklarını yerim yerim ya Allah!
Ya alın gidin arabayı. Kapının önünde duruyor, ne yapıyor?
Cik, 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 cik mercan, cik mercan, cik cik mercan, cik mercan. Mektubu yazdım kış idi, kalemim gümüş idi. Eğer mektup yazmazsam elim ayağım şişer.
Açık sokak. Heh, tamam. Anladın değil mi? Bak zaten adresleri buraya da yazmışım. Bu adrese bir koyun. Ha, bu adrese de iki koyun. Zaten çok kolay bir alet. Buraya bakıyorsunuz. Ha, buraya tıklıyorsunuz. Sonra kadın ne derse onu yapıyorsunuz.
Ha.
Evet.
Nasıl yani?
Şimdi bak. Kadın size diyor ki soldan gidin, siz soldan gidiyorsunuz. Diyor ki sağdan gidin, sağdan gidiyorsunuz. Diyor ki durun, o zaman da duruyorsunuz.
Şimdi bu karı bizi İstanbul'a götürecek.
Aynen öyle kardeşim. Bak şimdi mesela neresi olsun? Turnalı Köyü. Tamam mı?
Tunalköy.
Turnalı Köyü.
Tunalköy kolaydır kardeşim, orayı ben de biliyorum.
beş yüz metre sonra sola dönün.
Bak ya, görüyorsun bizi uzak yoldan götürmeye çalışıyor. Aşağıdaki yoldan gidelim, orası daha kısaltmadır medeni.
Ya Sabri, kadın ağzında laf konuşuyor. Bir kulak ver. Biraz medeni ol, medeni. Bacım sen onu aldırış etme.
Sola döneceksin. Bas gaza.
Aşağıdaki yoldan gidelim.
Aşağıdaki yoldan niye gidiyorsun?
Ya, ya orada
Buradan dön işte
Ya
git
sola ya.
abi aşağıdaki yoldan.
oraya.